Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to the episode. I hope you're having a beautiful day leading up to Christmas. The team of MCRT, I'm the founder of MCRT.
MCRT takımım bugün Noel'e geri sayım başlattı.
They're doing Christmas countdown to Christmas and advent calendar.
Noel'e özel birbirinden güzel promosyonlarımız olacak.
The Crypto Guru team is also doing as well.
Twitter'dan takip edebilirsiniz ve bazılarını bu videoda da göstereceğim.
Christmas, so check it out on Twitter. I'll show you in the video as well.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz.
We can jump into the chart for Bitcoin, Ethereum.
Kripto piyasasındaki yatırımımın çoğu MCRT'de olduğundan dolayı bu seviyelerde olabildiğince Google ve Facebook'da alıyorum.
I've been buying a lot of Google at the moment because I'm heavily involved in MCRT. But Bitcoin having a massive dump as well, which is beautiful, exactly as predicted. Hit the subscribe button, I hit 78,000 people smashing the thumbs up button, showing you how I trade from my phone for 21 years.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. 21 yıllık yatırımcıyım ve 2,5 yıldır kanalımdan deneyimlerimi paylaşıyorum ve 10 milyon dolar piyasa değerine sahip MCRT'nin kurucusuyum.
I have 7,000 plus students taking my courses. I'm the founder of MCRT. It's a $1 project right now, which is beautiful. Check that out. Going into Christmas, we will be releasing the PC version, and there's been a new update to MCRT beta testing for iOS and Android users.
Noel'de MCRT PC versiyonu piyasaya süreceğiz ve bu arada iOS ve Android versiyonlar için yeni güncellemeler var.
Check that as well. And don't forget, you guys, the new MCRT up to 3,000 MCRT playing.
En güncel versiyonu kullandığınızdan emin olun ve teknik analize geçelim.
Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Dün CPI verileri açıklandı ve FED faizi 50 baz puan arttırdı.
The CPI data came out. They increased the base points by 0.5%, which dumped the market.
Bu haberden sonra piyasada ani pump ve dump yaşandı.
There was a pump and then a dump in the stock market after they announced the interest rates rise.
Şu anda piyasaya genel manasıyla bakarsak neredeyse dünküyle aynı.
I brought Tesla down here. Meta I've been buying a lot of, which has been paying off amazing.
Dogecoin ve Solana gayet güzel gözüküyor.
Solana had a huge pump. Doge having a big pump. We'll jump into those after Bitcoin.
Önce Bitcoin'e ve Ethereum'a gidelim.
Let's go into Bitcoin first.
Daha sonra Solana'ya da bakacağız.
Bitcoin playing out exactly as I predicted. If you followed my videos, remember we had inverse head and shoulders here.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de ters omuz baş omuz formasyonu vardı ve sonrasında yanal kanalın içine girdi ve tam olarak tahmin ettiğim gibi yukarı yönlü kırmayı başardım.
Then we had this sideway channel, and I predicted it would break out, and we break out perfectly. The targets are still in play. That big trade, we had a massive setup trade that's sitting massively in profits, and now more in the profits, which is beautiful.
Bitcoin'de yükselişten önce uzun vadeli bir trade yapmıştım ve şu anda bu trade'im devasa kârda ki gerçekten şahane.
You can move this trade into profits, your stop loss into profits if you took the trade.
Bu trade'in stop loss'unu kâr alma hedefine yaklaştıracağım.
The long-term target is 25,000 as we break out here.
Bu trade'in kâr alma hedefini 25.000 dolara koydum çünkü bence 25.000 dolara kadar yükselebilir.
I think Bitcoin is going to do something like this. You can see that. So in the longer term time frame, you can see this is the downtrend that started from November 11th when I called the top.
Şimdi uzun vadeye bakarsak 11 Kasım 2021'den bu yana bir ayı piyasası söz konusu ve Bitcoin şu anda azalan üçgen formasyonunun içindeki bu bir boğa paternidir.
We've been trending down. Now we're in a descending triangle. You can see this big descending triangle, which is actually a bullish pattern. And I predicted this break bounce off here. And now we need to see if we can break through this 18K.
18.000 dolar seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bu formasyon çalışmış olur ve bu formasyonun kırılım hedefi 25.000 dolar seviyesinde.
If we can break through this 18K, then this descending triangle is in effect. And this will be a huge move for Bitcoin. Target would become 25,000.
Bu yüzden 18.000 dolar seviyesi çok kritik.
So that's a big target to hit, right, for Bitcoin.
Kısa vadede tabii ki hala fiyat hedefi 18.000 dolar seviyesinde.
In the shorter term time frame, the target is still 18,150.
Şimdi kısa vadeye gidersek aslında Bitcoin dün 18.400 dolara kadar yükselmişti.
It actually hit that target. Let's go closer on the 4 hourly. So yesterday's trade went massively into profits. Now it's back to about even on the trade.
Hatta dünkü açtığım trade de devasa kârdaydı.
We went to 18,400. Then CPI, the interest rate increase came out by the Fed, and it dropped the market back down.
Görmüş olduğunuz gibi 18.359'a kadar yükselmişti.
So now we're sitting at 17,800.
FED faiz kararından sonra 17.800'e kadar çekilmiş durumda.
That was a $600-700 move. Still bull flagging though, and it looks bullish.
Yaklaşık 500 dolarlık bir çekilme oldu.
Stochastic oversold, lots of volume coming in.
Saatlikte stokastik aşırı satım konumunda fakat güzel bir hacim söz konusu.
Looking bullish here. The trade is the same setup as yesterday, so I'll just move it. It went massively in the profits, but now it's about break even.
Bence hala aynı şekilde long açmak mantıklı.
I would do the same setup trade on Bitcoin.
Stop loss yine çok yakında olacak ve kar alma hedefi 19.316'da.
So risking $176 to make $1,526 with 10x leverage, that would be $15,525 profits.
1525 dolar kazanmak için 176 dolar riske ediyorum.
100x leverage, $150,000 profit.
10x'lik kaldıraçta 15.250 dolar potansiyel kar.
That's the trade setup I would take on Bitcoin. Opening 17,800, stop loss 17,790, take profit 19,300.
Trade'in açılacağı yer 17.800, stop loss 17.790 ve kar alma hedefi 19.316.
In the shorter term, smaller trade, that's the one I would take. I'll share this in the Telegram. We have 6,000 member free Telegram.
Kısa vadeli trade'im bu şekilde olacak.
And this is the bigger trade that I would still be taking on Bitcoin, which is beautiful.
Uzun vadeli trade'im ise hala aktif ve 25.000 dolara kadar kapatmayı düşünmüyorum.
Let's go into now Ethereum.
Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi.
Ethereum 1,300.
Şimdi Ethereum'a gidelim ve 2 gün önceki trade'im kar alma hedefine geldi ve trade kârda kapandı.
That trade from yesterday, my first trade hitting the target, which beautiful, it hit the take profit.
Gerçekten şahane.
So that trade was profitable. Yesterday's trade is slightly in the negative.
Dünkü trade'im ise maalesef şu anda hafiften zararda.
Double top on Ethereum. Ooh, I see a double top here on Ethereum.
Ethereum'da öte yandan ikili tepe formasyonu var ki bu hiç iyi gözükmüyor.
Look at this. 1, 2, double top.
Şimdi günlük grafiğe gidelim ve günlük grafikte Ethereum buradaki kırmızı trendline'ı yukarı yönlü kırmayı başardı ve şu anda yanal hareket söz konusu.
Let's go out onto the daily. We broke out of the descending trend line, sideways movement. Bull flag forming, overbought on 4 hourly, double top on 4 hourly as well, and a lot of support here.
Ancak öte yandan bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor. 4 saatlikte ise maalesef ikili tepe formasyonu söz konusu fakat 1300 dolar seviyesi oldukça güçlü bir destek noktası.
You can see here we have 1, 2, 3, 4, 5 touches on this line. So this line here at 1,300 is a very strong support, and it's trying to curl up with a lot of volume.
Ben maksimum oraya kadar çekilip oradan yukarı yönlü sekeceğini düşünüyorum.
There was a massive sell on Ethereum.
Bu arada dün Ethereum'da büyük bir satım hacmi vardı.
There was about, on this 2-hour period, about 5 hours ago, there was 123,000 and 180,000.
Sadece 2 saatlik periyotta 123 artı 80 yani toplamda 203.000 Ethereum satıldı.
That's almost 203,000 Ethereum was sold in that 2-hour period after the Fed released their rates, and that caused a double top, which is not good.
Maalesef Fed faiz kararı Ethereum'da ikili tepe formasyonunu beraberinde getirdi.
So there will be a pullback. I would be going long on Ethereum from the monthly support, just a little bit under the monthly support, actually, from this line here, because you can see here there's a lot of support here.
Bu hiç iyi bir haber değil. Aylık desteğe kadar çekilmesini bekliyorum. Bu yüzden aylıkta ya da biraz daha aşağıda, çünkü esas güçlü destek noktası bu nokta.
As I teach you in the Crypto Master Course, if you've been losing money trading, you want to learn how to do TA, I'm doing all of this from my phone as I travel the world.
Evet, bu noktada long açmayı planlıyorum. Stop loss ise haftalık desteğin hemen aşağısında.
If you've been following my videos in multiple countries, making millions, which is beautiful, all from my phone.
Çünkü çok fazla risk almak istemiyorum. Kar alma hedefi de kırılım hedefi olan 1500 dolar seviyesinde olacak.
That's the trade setup I would take on Ethereum. Target still in play for 1,500, so I would set up a longer term time frame trade here on Ethereum.
Hemen getireyim. Evet, kar alma hedefi 1513 dolar.
Risk to reward ratio is 12, opening the trade at 1,281, stop loss at 1,261, take profit at 1,517.
12 oranında muazzam bir trade. Ethereum başına 235 dolar kazanmak için 19 dolar risk ediyorum.
It's a 12 risk to reward ratio trade. Every dollar risk, $12 gain.
10x'lik kaldıraçta 2350 dolar potansiyel kar.
Risking per Ethereum, $19,235 with 10x leverage, $2,350 profit.
Kaldıraçsız %18 hareket. 10x'lik kaldıraçta %180 potansiyel kar.
100x leverage, 23,500. That's the trade setup I would take on Ethereum, which is beautiful.
12 oranında muazzam trade'im bu şekilde olacak.
Let's see if this trade now plays out.
Bakalım Bitcoin'de ve Ethereum'da bu trade'ler çalışacak mı?
Let's go into BNB because it had a pullback after this.
Şimdi BNB ile devam etmek istiyorum. Çünkü dün BNB'de de bir long emrim vardı.
Oh, it's at the same place actually in the trade setup.
Ve dün BNB geri çekilerek görmüş olduğunuz gibi longumu aktifleştirmiş durumda.
It's activated the trade yet now. We need to get a strong bounce off here. If we don't get a strong bounce on this rising, this is a rising triangle, and if it breaks down here, it could get a drop to $190.
BNB'nin bu seviyeden yukarı yönlü güçlü bir şekilde sekmesi gerekiyor. Çünkü bu yükselen üçgen paterni eğer sekemezse maalesef böyle bir kırılım gelebilir.
But most likely they usually break to the upside. So the target will be 487.
Ancak bu bir boğa paternidir ve ben yukarı yönlü kıracağını düşünüyorum ve 487'ye kadar yükseleceğini düşünüyorum.
This trade is still the trade setup I would take on BNB. If you want to trade Bitcoin, Ethereum, BNB, etc., underneath this video in the description down below, you can go down to sign up to Bybit.
BNB'deki trade'im de bu şekildeydi. Siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can get up to a 30,000 US dollar bonus when you have to Use this link to sign up. So everyone, if you want to trade Bitcoin on one of the stronger exchanges, Ethereum, altcoins, under the video, go down below, sign up, and you can do these trades like you're seeing me do.
Bybit linkine tıklarsanız full bonusun değeri 30.000 dolar. Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Bybit'te Bitcoin ve altcoin'lerde long yapılabildiği gibi spot'ta da alım yapılabiliyor.
How I'm risking like small amounts to make large amounts. That's technical analysis and trading. Sign up there and get 30,000 USDT with the bonuses, and you can also buy MCRT on Bybit and join, take the Crypto Master course if you want, if you've been losing money and want to learn how to trade, want to learn how to trade from your phone, jamescryptoguru.com, 7,000 students, and join the free Telegram Live Trade Alerts group, all in the description down below of the video, which is beautiful.
Bybit linki görmüş olduğunuz gibi açıklama satırında ve full bonusun değeri 30.000 dolar. Öte yandan kriptonun temellerine indiğim Crypto Master kursun linki de yine açıklama satırında ve yaklaşık 5000'den fazla kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
This is one of the characters from a famous artist, Kali.
Şimdi devam edersek ünlü bir sanatçı MCRT'deki karakterlerden bir tanesinin resmini çizmiş.
If you play Magicraft, beta.magicraft.io, you can already play the game. You can play this character in the game and win MCRT. This is her coming to life in the drawings.
Gerçekten çok başarılı. Buraya gelirsek bu da Coinbase'in grafiği.
This is Coinbase getting utterly annihilated from its IPO $426, now $40, and it double bottom down here.
426 dolarda tepeyi görmüştü ve şu anda 40 dolara kadar düştü.
So nice buying range with huge spikes in volume for Coinbase.
İnanılmaz bir düşüş ve şu anda ikili dip formasyonu var.
I'm liking Coinbase down here. Looks interesting.
Bence Coinbase güzel bir alım seviyesinde.
This was me playing yesterday Magicraft Beta, and I won and I owned the person, which is beautiful.
Bu da bugün oynadığım MCRT oyununun sonucu.
I got 1,000 MCRT for winning.
Tabii ki şaşırmanıza gerek yok.
This is Tesla coming down to my first target of $156.
Şimdi Tesla'ya gelirsek Tesla aylardır bahsettiğim destek seviyesine çok yaklaşmış durumda.
I bought Tesla here, and 117 is the main target to load up. And I posted these targets months ago, so congratulations to anyone that has been following my TA on Tesla.
156 ve 117 dolardaki destekleri 3 ay önce çizmiştim ki şu anda görmüş olduğunuz gibi oraya yaklaştım.
This was back in June 2010, when you could get actually free Bitcoins.
Şimdi 11 Haziran 2010'dan bir fotoğrafa gidelim.
I wonder if you remember this.
Bunu hatırlayan var mı çok merak ediyorum.
Just by pressing the faucet, you would get free Bitcoin sent to you, to your address.
İnsanlar buraya Bitcoin adresini yazarak bedava Bitcoin kazanabiliyorlardı.
It was incredible back then. This is the Trisha Archer coming to life.
Gerçekten inanılmaz değil mi? Ve buraya gelirsek bu da oyuna entegre edeceğimiz okçulardan bir tanesi.
You can see the 3D model. If you've been following 2D drawings, 3D model, now it's a character in the game.
3D çizimleri de tamamlandı.
It's also an NFT.
Gerçekten şahane gözüküyor ve bu da bir NFT karakteri olacak.
Beta.magicraft.io to get Trisha. There's a few thousand of him left. Thank you for watching, everyone.
Evet, piyasada son durum bu şekildeydi.
That's what's happening. Bitcoin, Ethereum, hit the subscribe button, smash up the thumbs up button.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve Kevin O'Leary, Binance ve CZ'nin FTX'i batırarak piyasada düşüşe neden olduğuna inandığını söyledi.
Kevin O'Leary yesterday testified and said in front of the Senate, saying that he believes CZ and Binance was the one that took down FTX and created that massive drop.
O da bu düşüşten CZ'yi sorumlu tutuyor.
Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day. I'll see you again tomorrow.